Direkt kalabalık yere atlayalım ya. Dur bakayım neresi var?
Resurgence. Gas is approaching your position. Get to the safe zone.
Mesela bak ben şuraya hiç atlamadım. Bak. Gatehouse.
Hold out until the countdown is complete to redeploy for free.
Tam o kulelerin olduğu yere, kalenin olduğu yere hiç atlamamıştım.
Any point-worthy action will shorten its duration.
Bakalım ne çıkacak.
Enemy soldier nearby. Targets are up. Take them out.
Nereye? Heh. Gel. Elde var bir. Eyvah. Duyma beni. Tamam. Elde var 2. Nereye gitti ki o? Tamam. Şimdi elde var 2. <laughs> Güzel oldu. İlk hızlı başlangıç. Bu arada şu an full ayarlarda oynuyorum. 1080p Ultra.
You picked the right side, smart choice.
Hani ayarlarımı merak eden varsa arada sırada canlı yayın açıyorum.
Enemy UAV active.
Orada sorarsanız gösterebilirim. Galiba buraya bir yere adam geldi. Heh. Bak adam zıpladı ya. Benim eğimimden çıktı yani nişanımdan çıktı ya. Bu taktiği uygulayabilirsiniz. Nişan aldım. Dürbünü açtım. O sırada adamı takip ederken şimdi nişan aldığın zaman dur lan. Nişan aldığın zaman daha fazla sağ sol yapıyorsun ya mouse'la.
Enemy soldier nearby.
Bunu kaybetmemek için yani adam sürekli böyle yılan gibi hareketler yapıyorsa mouse bir yere kadar gidebiliyor sonuçta.
Enemy UAV active.
Masan küçük olabilir bilmem ne falan filan. O yüzden dürbünü kapatıp hemen
Enemy UAV active.
hemen daha hızlı hareketlerle o şekilde yapabilirsin. Ya videoyu geri sarıp izleyebilirsin. Tamam, ben bu adamı ikinci kez vuruyorum bu arada. <laughs> 4 olduk.
Enemy UAV active.
Güzel. Bunu da aldık. 5 olduk. Açalım ya. UAV'yi açalım direkt.
Where's that recon? Send it over.
Allah!
UAV beginning flyover.
Gel. Al işte. <laughs> Al işte ya. Duyma beni. Tamam, loadout geldi. Ben yine aynı loadout'u alacağım. HDR ve PPS. Orada bir kişi var.
Mercenaries called in a supply chopper to offload their cash reserves.
Geldim hızlıca.
Might be able to ambush them.
6 oldum. Hadi. Hadi be.
Tamam, 7 oldum. Dur. Ah! 8 oldum. Hadi be.
Enemy UAV active.
Oraya bir tane drop düştü de. Aha. Oraya bir tane drop düştü.
Gas is moving.
İlla ki biri gelecek onu alacak yani. Bak.
Enemy UAV active.
Bak görüyor musun? Çakal Carlos'a bak, yatarak şey yapıyor. Ha, bir tane daha adam indi oraya. 11. Oradan tabancayla mı sıkıyor bana? Ne yapıyor? Oğlum elimde HDR var lan, manyak mısın? Ağzının içini görüyorum ben. Hadi. Hadi be. Ya şimdi
Get to the new safe zone. Gas is closing in.
senin buna zekan yetmez. Tamam mı? Bekle. Gelmeyeceğimi sanıyorsun herhalde ama geliyorum.
Buy station costs are adjusted.
Hah. Neredesin? Onu geçeceksin.
25 remaining.
Seni ikinciye mi, üçüncüye mi, kaçıncıya vuruyorum? Güzelim.
Time to cover your tracks. There's an enemy team hunting for you.
UAV is out of fuel. Returning for resupply.
Aman be. 13. Güzel. Bu ne yapıyor? 14. Nerede o? Bu geldi mi? Ha, yukarıdaymış.
Hostile dropping into the area. Watch the skies.
Bak bak bak, daha az önce vurdum seni. Bir daha aynı yere gel, değil mi? Gel. Gel hadi gel. Bu el böyle hep aynı kişileri vuracağız galiba.
Reinforcement disabled.
<laughs> 15.
Gas is moving in. New safe zone highlighted.
Alan şu an bende. Tamam mı? 13 kişi kaldık. Aha.
16.
Enemy precision airstrike. Stay alert.
Ah, yanlış yaptım.
Enemy precision airstrike.
Balonu bırakmayacağım.
Stay alert. Only 10 are left.
Geliyor mu? Eyvah, orada da bir adam var.
Nothing.
Dur bakayım, şunu patlatayım. 17.
Gas is inbound. Nothing.
6 kişi daha var. Yalnız o gelen bu değildi galiba. Bak ben ne yapayım biliyor musun? Yine aynı şekil yapayım. Balon var bende zaten. Oralarda adam yok. Ana! Bak, bak çakala bak bak. Nasıl geliyor ya? Yata yata geliyor.
You're in the top 5, but don't get comfortable.
18. Vay anasını ya. Tamam bak bunu açalım. Ha, açılmamış. Bunu açalım. Diğerini de yedek olarak alalım yanımıza.
Gas is inbound.
Şimdi alanı sağ tarafa verdi.
Marking new safe zone.
3 kişi kaldık. Nerede? Hop, çok fazla uçtum.
Gas is right on your tail.
Neredesin? Heh, gördüm seni. Gel. İyi, armorunu kırdım ha. Stun'ım var. Stun'la var ya. <laughs> Ağzına vurdum stun'la galiba. Da nereye gitti seçemedim. Heh. Tamam, teke tek kaldık.
Get to the new safe zone. Gas is closing in. Gas is right on your tail.
Hadi. Bak şimdi. Böyle olunca işte. <laughs> Ay Allah'ım ya. Neyse hadi bir daha uçalım. Gel bakalım Cicos. Neredesin? Diğer adamı göremedim. Aha gördüm. Yolda geliyor bak sağda. Şu evin çatısının böyle alan tarafına ineceğim. Yani zehirli alan tarafına. Ah!
Target marked. Burn it all. This is Phoenix 3.
Hadi be.
Gas is inbound.
Tamam, hiç şansın yok.
Marking new safe zone. Primary objective complete.
Güzel. Heh. 20 kill.
Now, time for a drink.
Bak bu loadout çok güzel oldu ha. PPS HDR. Mükemmel. İyi bak, ben bunu oynamaya devam edeyim biraz daha ya. Güzel, sevdim yani. Bu haritada da HDR'la oynamayan yani <laughs> çok şey kaybediyor. Ya biliyorum HDR birazcık ağır bir silah. Hani dürbünü yavaş açıyor, hareket kabiliyetimiz sınırlı falan ama güzel yani, kafadan vuruş hissiyatını falan seviyorum bayağı. HDR güzel. Bir tane daha açacağım böyle bir oyun. Dur bakayım ne yapacağız. Buraya kadar izleyip keyif aldıysanız beni desteklemek için abone olabilirsiniz. Şu an 990 kişiyiz. 10 kişi daha gelirse 1000 abone olacağız. <laughs> Çok az kaldı yani. Şimdiden yaptıklarınız için çok teşekkür ederim. İyi oyunlar.